Reis Borsa kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Buradaki anlatacaklarım yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Malum 2022 yılına girdik. 2021 yılı halka arz yılı olarak söylemiştik başında. Başlangıçta çok güzel olan bu halka arzlar sonrasındaki bu fiyat tespit raporlarının piyasa değerinin üzerinde arz edilmesi, arz edildikten kısa süre sonra çeşitli tedbirlerle tavana iletilen emirlerin kısıtlanması, açığa satış gibi normalde o hisse senedinde olmaması gereken bir kural ihlali, halka arzlara olan talepleri yerle bir etti. Sonrasında oransallardaki gelen talep azlığı, katılan istediği kadar pay alabilince tahtadaki dengelerin değiştiği gibi bir sürü sıkıntılı bir süreç yaşanaraktan bu halka arzlar yönetildi. Sonrasında evet toparlandı denildi. Yani herkes tekrardan katılmalara başladı. Tekrardan tavanda en azından %30, %40 gibi bir kar marjı bırakıyordu. Son zamanlara doğru o aradaki o bozukluktan dolayı şirketler başvurularını geri çektiler. Ama buna rağmen yani devletin her kademesinden şirketlerinizi borsaya açın şekilde şeylerle, söylemlerle şirketleri borsaya davet ettiler. Devam edecektir. Çünkü burası büyük bir fon onlar için, yani büyük bir getiri. Bu gelen getiriyle şirketlerinin borçlarını ödeyebiliyorlar. Yeni projeler yerine getirebiliyorlar ve şirketlerindeki bu sermayelerini burada piyasa değerlerini ciddi anlamda yükseltmiş oluyorlar. Ve buradaki paylarının piyasa değeri yükseldiği zaman bakın şirketin hisse senetleri değerlerinden dolayı krediler, teminatları daha yüksek oranda çekebiliyorlar. O yüzden şirketler için bulunmaz bir getiri kapısı. Ama bizim yatırımcıların bilmediği bir durum var. Şimdi bu halka arzlarda biz ilk katıldığımız zaman evet şirketin kasasına para koyuyoruz ama sonrasında şirketin parası aldığıyla kalıyor. Bizim yeni aldığımız paylar başka bir yatırımcının elindeki hisse senetleri olduğu için şirkete yeni bir katkı sağlamıyoruz. Yani sadece şirketin hisse değerlerini yukarıda tutmamız piyasa değerini yükseltiyor ve bununla dediğim gibi kredidir vesairedir teminat olarak gösterebiliyor. Neler oldu? Yani 2021 senesinin bir özetini çıkarmışlar. Sizlerle hemen paylaşmak istedim. Burası da bu arada MyNet'in endeksler kısmındaki halka arz endeksi. Burada bu son bir sene içerisindeki halka arzların hepsini görebilirsiniz. Hem fiyat, son kapanış rakamları, yüzde olarak hacimleri. İçine girdiğiniz zaman hisseyle ilgili daha değişik bilgileri erişebilirsiniz. Bazı yatırımcısını çok sevindirdi. Bazı yatırımcısını cidden perişan etti ve halen arz fiyatının altında olan hisse senetleri var. Yani o kadar değişik bir fiyat tespit raporu yapılmış ki şirket yani hisseleri yatırımcı tarafından o fiyatlar kabul edilemiyor şu an için ve altında kalıyor. Ama bazı hisse senetlerinde de gerçekten çok güzel primler yapıldı. Özellikle eşitsel dağıtım olan, lotu az olanları çok ciddi karlara çıkardılar. Başta bir yatırımcıyı üzdüler. Bir tavan, iki tavan, ondan sonra 3-4 tane taban indirip yatırımcının elindekini aldıktan sonra yataydan vesaire sonrasında bu halka arzları da tekrardan hareket ettirdiler. 2021 yılında toplam 52 şirket halka arz olmuş. Bakın 52, ben 100 bekliyordum şahsen. Ama 52 gene çok yüksek bir rakam. Neden? Malumunuz şimdi borsada yatırımcı sayımız arttı. Ama yatırımcı ile birlikte artarken bu paranın farklı kaynaklara kayma ihtimali oldu. Nedir? Altındır, dolardır, eurodur. Sürekli hareketlilik arz ettiği için borsanın bir yatay süreci ve düşüş süreci yaşadığı için yatırımcılar paralarını farklı kaynaklara, kripto paralara vesaire işte mevduatlarına falan kaydırdılar. Kaydırdıktan sonra da ne oldu? Mevcut gelen yatırımcıyı koruyamadığımız için, yeni bu Covid ile birlikte gelen yatırımcıyı koruyamadığımız için bir defa oradan bir para çıkışı oldu borsadan. Yabancıyı da koruyamadık. 2004'ten bu yana görmüş olduğu en düşük seviyede şu an yabancı payı. Ve bundan kaynaklı olarak da hisselerimiz değer kaybetti. Yakın zamanda endeksimiz tarihi zirve yaptı. BIST 30'da evet hisse senetleri gayet güzel prim yaptı. Yan tahtalar henüz bir prim yapmadı. Bu halka arzlarla ilgili olarak şöyle bir durum var. Şimdi 400 tane şirket olduğu zaman borsada 400 tane şirkete yatırım yapabilirsiniz. 500 olduğu zaman 500 ve bu sayı her geçen gün artıyor. 51 tane halka arz. Yani yatırımcı ve para azalınca, hisse sayısı artınca otomatikman ne oldu? Para bölünmeye başladı. Para bölününce de bazı hisse senetleri değer kaybetmeye başladı. O yüzden tekrar düzelecek diye bazı hisse senetlerinde ısrar etmeyin. Çünkü sürekli borsayı besleyen yeni arzlar geliyor ve paralar yeni hisse senetlerine kayıyor. Yani yeni bir şirket halka arz olunca, ha bu şirket güzelmiş, ben borsada yatırım hesabı açayım da bu şirketin hissedarı olayım diyen sayısı çok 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 azdır yani. Mevcut hissedarların içerisinden kayar. Ha böyle çok gerçekten devasa bir şirketimiz varsa, bu arz oluyorsa belki evet yatırımcıyı çekebilir. Sırf bunun için bile, bunun hisselerini almak için bile yatırım hesabı açanlar olabilir. Ama bu öyle bir şirket yakın zamanda arz olmadı benim gördüğüm kadarıyla. Sırf bunun için açan olmamıştır. Herkes ilk başlangıçtaki o pastadan bir pay almak için katılım sağlıyor. Sonrasında ama kar ediyor ama zarar ediyor. Bakın şimdi neler olmuş.
2021 yılında 52 halka arzın 21'i tamamen eşitsel dağılım. Yani lotlar herkese eşit düşmüş. Kurumsala da eşit düşmüş, bireysele de eşit düşmüş. 19. Oransal ise 12 taneymiş. Yani 12 tane de oransal. Yani paranın, örnek veriyorum 100 bin lirayla katılıyorsun. Toplanan paralara göre bir yüzde düşüyor ve bu yüzdeye göre senin payını örnek veriyorum 5 bin liralık, 10 bin liralık ne düşüyorsa hakkına öyle düşüyor. Ama birisi 500 liralık yatırdıysa ona da 200 liralık düşüyor, 150 liralık düşüyor. Yani herkesin parasına göre verilen orantısal dediğimiz konu. Geri kalanlar bu 52 tanenin 21 halka arzından bahsettik. 21'i tamamen eşit, 19'u oransal, 12 tanesi de bireysel eşit. Bireysel eşit dedikleri konu da şu. Yatırımcılar eşit alıyor, kurumlar orantısal alıyor. Bu da çok saçmaydı. Niye? Şimdi sen katıldın yatırımcılar olarak, kişi başı 1000 adet düştü size. Ya da 1000 lira düştü diyelim. Orantısaldan adamın tekine bir başvuruyor adam. Adama 500 bin liralık mal düşüyor, hisse senedi düşüyor. Şimdi tahta ilk gün açıldığı zaman siz eşitsel olduğu için çok tahtaya dengesini bozamayacaksınız. Bu adamda yüklü bir mal var. İstediği zaman sattığı zaman direkt kafadan karla başlıyor. Yatırımcı gibi 10. tavanı beklemesine gerek yok. İlk tavanda bile aldığı paranın %10'unu arttırmış oluyor. En iyi getirileri kimler yapmışlar? Benim şahsen her zaman eleştirdiğim bir durum. Daha önce halka arzına talep gelmemiş. İkinci kere halka arz etmişler. Gene istenilen kadar talep gelmeyip kurumlara vermişler paylarını. Penta 32 liradan talep görmeyen ise 30'lara kadar düşmüştü. Yatırımcının elinden aldılar geri kalan payları. %1134 yükselmiş. %1134. Mükemmel bir getiri. Tabii ki bu getiri bu kadar uzun süre kalan yatırım fonlarından başka yatırımcı olduğunu ben düşünmüyorum. Bizim K'ya 50 kere satmıştır bunu. İkinci en çok getiri yapan Selva %362 yükselmiş. Ondan sonra en yüksek Edata yükselmiş %228. Sonra Cante yükselmiş %227. Bunlar yatırımcılarına para kazandırmış. Tabii ki bu hisse senetleri buralardan alınır mı alınmaz mı onu ben bilemem. Onu açıp tek tek analiz etmeniz lazım. Bu kadar fiyatlanmış, %300 gitmiş halka arzdan olan şirketler de bakın fiyat tespit raporu ederin üstünde açıklanmış olanlar var diyorum. Eşit olsa bile kısa sürede bu kadar kar yapması mantıklı değil. Öyle olsaydı bu fiyatların en azından %300 değil de %100 daha artmış şekilde borsayı açarlardı. O kadar da yerin dibinden arz etmezlerdi yani. Şirket uyanık olurdu. Benim şirketim değeri yüksek derdi. O incelemede bakarlardı. Bu fiyatlarda olmaz yani. %1134 manipülasyonun kralı yapılmış yani burada. Borsa İstanbul burada elini sürmemiş.
Aynı şekilde bakın Edata, Selva, Cante %228 ya. Hani %30, %40 değil, %50 de değil yani. Çok yüksek rakamlar. En kötü getiriler çoğunuzun belki bundan darbe aldığını düşünüyorum. Aydem %40 eksi yapmış. Ünlü %26 yapmış. Bence burada ben Aydem'in değil de Aydem gerçi çok fazla reklam yapıldı. Biliyorsunuz televizyonlarda falan herkes Aydem'in halka arzını gördü. Yakışmadı yani Aydem'e bu hareket. Ünlü de aynı şekilde %26. Natural Gaz %21, Ares'e %20 şeklinde en çok değer kaybeden halka arzlar olarak 2021 yılını kapatmış oldular. Tabii ki yatırımcı 2022 yılında yeni arzlarda daha dikkatli, daha temkinli olacağını düşünüyorum. Özellikle burada gördüğüm kadarıyla eşitsel olan, yani herkese eşitsel olanlar daha yükselmiş. Biz bunu zaten arzların en başında da söylemiştik. Yani eşitsel olanlar daha iyi bu konuda. Çünkü lotu az olduğu zaman sonrasında da bir şekilde o trend geçmeden, hissenin ismi sonuçta şöyle düşünün, 530 tane hisse var. Onun haftası, onun ayı gibi düşünün. O hisse senedini sürekli insanlar ağzına alıyor. Ve bu ağzına aldıkları için de o hisse senetlerinin de manipülasyon, her türlü spekülasyon, aklınıza ne gelirse her şey dönüyor yani. Sırf o trend bozulmadan ekmeğini yiyebilmek için sonrasında unutuluyor gidiyor. Benim anlatacaklarım bu kadar halka arzla ilgili. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz rica ediyorum abone olun. Yeni videolardan anında haberiniz olur. Ayrıca ücretli olarak çok da bir ücreti yok gerçi. 15 lira gibi bir ücreti var aylık. Bir aylık abonelik alarak katıldaki bütün videoları izleyebilirsiniz. Daha önceki yapmış olduğum hisse analizleri ve gerçekten tahta oyunlarıyla alakalı olarak, yani borsadaki derinlik, aracı kurum dağılımı, takastaki oyunlarla alakalı olarak güzel videolarım olduğunu düşünüyorum. O videoları herkese açmadım. Onun da bir özeli olsun dedim. Daha üstünde de bir üyelik paketine bunu koyabilirdim. Ama herkesin erişebileceği ama herkesin de bedavadan izlememesi gerektiğini düşündüğüm videolar. Teşekkür ediyorum. Aynı zamanda yeni videolar gelecek. Sizin de şu konuyu da değinmeni isterim dediğiniz bir konu varsa Telegram'dan Borsa ve Hisse mesaj atabilirsiniz. Veya videoların altına yorum yazabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.